Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Gerçek mi jelibon mu kapışması yapıyoruz. Yurt dışında, internette, YouTube'da yapılan bir kapışmaymış bu. Şu şekilde iki tane önünüzde içini görmediğiniz tabak var. Bir tanesinin içinde gerçek bir yemek var.
Nasıl yani?
Diğerinde onun jelibon versiyonu. Birazdan söyleyeceğim. Gerçek, ikinizden bir tanesi de gerçeği gelecek, diğerine jelibonu gelecek.
Ha.
İkiniz de bütün bu altındakini yemeniz gerekiyor.
Bu arada şu kapları da hep filmlerde görürdüm.
Evet. Evet, yeni aldık.
Evet.
Ondan bulamadık abi. Ondan çok aradık. Bu bizim salata kabı aslında.
Değil mi?
Ha.
Evet.
<laughs>
Bundan sonra tabii ki gözünüzü kapatarak ben yine yenilerini getireceğim size. Orada size güveniyorum.
Tamam kardeşim.
Tamam.
İstiyorsanız gerçek mi jelibon mu başlasın. Aynı anda açalım ama.
Hadi bakalım.
Bir dakika, hangisini açacağız?
Ha, önündekini açacaksın işte.
Ha, içini.
Evet.
Önümüzdeki mi yoksa taş kağıt makaslı mı?
Ha o da olur.
Yok, sonra tahmin edeceğiz.
Ha, değiştirebilirsin istiyorsanız. Yok, tahmin yok.
Ha işte onu diyorum.
Tamam sen...
Yani taş kağıt makas yapalım istiyorsan.
Tamam, gel gel.
Hani
Tamam.
Tamam.
tamam. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Evet sen seç hızlıca.
Bu.
Tamam sen bunu açacaksın o zaman. Hazır mısınız?
Oo, bu da gümbür gümbür gel.
3, 2, 1 aç.
Vay, benimkisi gerçek.
Evet.
Seninkisi jelibon.
Seninki de muzun jelibonu.
10 numara. Ben zaten muza bayılırım.
Seninki nasıl?
Ağlayan mı üzülen mi bilemedim.
<laughs> Sen mutlu musun Fırat?
Merdiven altında.
<laughs> Merdiven altı değil de muz öyleymiş.
Ha?
Evet siz bunu yiyin.
Hı hı.
O zaman bir sonrakiyle gözünüzü kapatın.
Tamam.
Tamam.
Abi ya bitirin bari ya. Bitirme full bitirin bari.
Bir sürü jelibon gelecekse bir sürü
Ya ne fark eder ya?
Full işte olay o zaten oğlum.
jelibon gelecek.
Full bitir.
Yok, buradan hastaneye gideceğim ben.
Bir şey olmaz. Sen de bitir.
Şeker yüksek. Şimdi
Şimdi ben seçeyim.
Taş bir dakika benim. Ha şimdi sen seç.
O seçsin.
Aynen.
Bu diyorum ben.
Bunu mu seçiyorsun?
Evet.
Tamam aynı anda açın o zaman.
3, 2, 1.
2, 1.
Ta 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 ta.
Vay!
<laughs>
Kardeşim ye.
Afiyet olsun Fırat.
Ye. Oo, bayağı yumurta koktu.
He? Yumurtalı jelibon nasıl bu arada?
Gerçekten.
Yumurta jelibon.
Emreciğim, bunun vitamini kabuğunda değil abicim.
10 numara.
Yumurtanın kabuğunu ayıklıyoruz.
<laughs>
Nasıl?
10 numara.
Valla akıyor mu?
Yani evet, ama tadı yumurta gibi değil.
Ha iyi en azından.
Evet.
Fırat'cığım seninki nasıl?
Tuzu yok. Karabiber eksik.
<laughs> Tamam sen biraz daha ye, devam edeceğiz sonra.
Bu sefer ne çıkacak acaba?
Adana kebabın jelibonu olsa var ya süper olurdu.
<laughs> O neden olmasın?
Evet babalar açabilirsiniz. Alayım mı şeylerinizi?
Heh.
Dursun.
Tamam. Evet Fırat sende.
Şimdi ben de.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Korkuttu mu?
Mesela her zaman jelibon iyi olmuyor ya da her zaman gerçek iyi
Evet aynen öyle.
Evet.
olmuyor yani.
Olay zaten bu.
Heh, aynen.
Alper'cim olay zaten bu.
Bana şu ana kadar hep iyi geldi.
O ne? Onu Alper mi alsın?
Ben yok, ben bunu seçiyorum.
Onu Alper alsın bence.
Bak.
Ne sen bilirsin, ben bir şey demiyorum.
Neyse artık seçti. Zaten yok, zaten seçti artık.
Fırat, bir dakika daha seçmedim.
Zaten seçti.
Sen bilirsin Fırat.
Zaten seçti artık.
Ben Fırat.
Neyse tamam sen.
Neyse tamam, hadi sen bunu al.
Tamam.
Tamam ya, açıyorum ya.
Yo yo, sen bunu al.
Abi güvenemiyorum ki adama.
Tamam aynı anda, aynı anda, aynı anda.
3, 2, 1.
Aynen, ben de hiç güvenemiyorum. Bence bu gerçek olması daha iyiydi.
Okey.
Evet, bence daha iyi zaten.
Evet. Yani aslında sana çalışmıyor bak.
Aynen sana çalışıyorum ben.
Hani hayır.
Sana bunu verdirecektim abi işte.
Evet.
Aa doğru.
İyisi bu çünkü.
Doğru. Aynen.
Ya hadi buyurun.
Neyse. Ama bakalım.
Ama çilekte sıkıntı.
Belki bu da güzeldi.
Kötü mü?
10 numara.
Valla.
Organik.
Ben de şey gibi yemiyorum bir de kimsenin hakkını.
Yani evet.
Bakayım, alayım bir tanesini.
Alabilirsin. Çok da
Yok oğlum, normal çilek varken uyanmaz ya.
Baydı bir.
Ya oğlum baydı bayıyor.
çok şekerli ya bu. Mesela bir önceki öyle değildi.
Çilek okey ya.
Bence çilek koyuyor.
Yok mu getir ya bir şeyler?
Hazır mısınız?
Hayır.
Hazırız. <laughs>
Tamam. Açın. Alper sen seçiyorsun.
Alper seç.
Bu diyorum.
Onu Fırat alsın.
Bak ters köşe yapıyorsun.
Onu yapmıyorum.
Ben bunu alıyorum arkadaş.
Bak dur bir.
Eminim ki bunda iyi olan şey var.
Tamam.
Bak, bak. Onu Fırat alsın. Bak ben ne zaman senin tarafında olmadım. Onu Fırat alsın diyorum ben.
Tamam, bunu Fırat alsın.
Tamam.
Hadi.
3, 2, 1.
<laughs> Limon. <laughs>
Tansiyon yerde. Tansiyon yerde.
Ya bu kadar da yapılmaz adama, yazık ya.
Tamam tamam hadi tamam. Tamam bir daha yapalım o zaman gel tamam. Yapalım bir daha. Bu kadar.
Yo ne münasebet ya.
Ne o zaman bir daha bu kadar yapılmaz değil mi abi?
Yo yapılır, şakaydı.
Ha?
Hep yapılır.
<laughs>
Ben şöyle hepsini alayım bir tek seferde.
Limondan böyle şey olan varsa izlemesin bunu.
Ben o şu an oldum ben.
Ben limon çok severim mesela ama jelibonlu çok iyi.
Ciğerlerim yandı. Oğlum bu yenmiyor ya.
Bu çok iyiymiş.
Bir şey değil Alper. Ha? Bir dakika tamam tamam bir daha sayılmaz.
Bu kurtulma yoluysa kurtulamazsın.
Sence ben yapar mıyım öyle bir şey?
Limon nerede?
Evet. Hı. Hemen prodüksiyondan bir yenisi.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam yarısını yemiştim bırak.
Bu limonsa bu ne?
<laughs> Bu daha...
Bu ne ya? Yere düşeni yesem yemin ederim daha iyi ya.
Hayır, bu daha çiğ.
Oğlum bu bozulmuş bak. Bir bıçak getir hele. Bir bıçak ver hele abicim.
Oğlum bir şey yok, at gitsin ya.
Kanka
Bir şey yok. Bu, hayır, bu daha yeşil limon.
Ya Emre diğer limonu da getirsene oradan. Ha getir.
bunun içinden çıkacağı ben biliyorum.
Ya o.
Tanıdık geliyor.
Of bir limon yiyecek ya.
Tamam bak geldi.
Bir limon yiyecek ya.
Geldi.
Al.
Geldi.
Al.
Al bunu da yere fırlat al.
Tamam.
Şöyle açacağım, tansiyon var ya. Üf.
<laughs>
Ya oğlum at bitsin.
At at. Şşş, bırak hadi ya. Seni bekliyorum.
Ha?
At at. Dur dur sen gel buraya. Sen buraya gel. Sen buraya. Şş, gel buraya.
Ağzıma!
Gel.
Tamam tamam, yapma yapma tamam. Bir parça daha ye bitsin. Oğlum limon yemiyor adam ya.
Bitti mi?
Acayip. Al bak al.
Oha. Melih. Süpersin.
Vallahi abartı ya.
Alper bir de sen yesene, bende bir şey var.
Al ye, al, al ye ya, al ye ya.
Ben boşuna mı tercihleri?
Doğru, evet. O zaman devam edelim.
Allah. Hadi.
Evet.
Açalım mı?
Aç.
Ben seçiyorum.
Bu son zaten sen seçiyorsun. Bence şunu seç.
Ben önündekini seçecektim zaten.
Tamam bence de bunu seç.
Senin demenle değil. Açıyoruz o zaman. Gel.
Emin?
Valla ben Melih'in demesiyle değil yani.
Tamam.
Ben zaten bunu seçecektim. Önümdeki şeyi.
Muhtemelen bu sefer bana kilitlendi.
Of abi çok kötü yaptı limon ya. Ağzıma sürekli yumurta tadı geliyor. Midemi asitini dağıttı ya. 3, 2, 1.
Sen neler yedin şu ana kadar?
Yumurta.
Merdiven, yumurta, limon,
Limon, merdiven altı muz jelibonu.
jelibon, çilek.
Sen iyi yedin şu ana kadar.
Ben fena değilim. Bir çilek benim jelibonu kötüydü ya.
Ay tatlım benim. Tamam. Ay 1, 2, 3.
Hadi.
Bak bu da
Bu iyiymiş ya.
<laughs>
ananas jelibonu. Çok çok belli olmuyor.
Abi sen cidden bunu nereden buldun
Bu bir şey söyleyeceğim.
Abi buldum ya.
bunları ya?
Balık kraker görünümünde ananas.
Ha ananas oğlum o ananas o.
Ama ananas belli de.
Evet ananas. Bakalım.
Ama bu ben de ananas da en sevdiğim meyvelerden bir tane.
Alper'cim.
Vallahi mi diyorsun?
Vallahi ya.
İyi bakalım jelibonu beğenecek misin?
En sevdiğin de bakar mısın? Bakar mısın?
Ne var ya? Ay.
Jelibonu çok kötü. Bu tarih geçmiş bunun ağzımda şey oldu.
Kötü mü? Yok değil. Ben daha yeni aldım. Al siz de bunu buyurun o zaman.
Ha? Ağzımda dağıldı.
<laughs> Devam.
Geçmiş olabilir mi?
Yeni aldım, yeni aldım.
Ye ye. Ye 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 ye. Ye ye ye.
Tamam dur ya. Ya harbiden.
Alper'cim yer misin? Bence videonun sonuna gelmedik.
Tamam daha bitsin öyle gelelim sonuna. Değil mi?
Oh, kendime geldim ya.
Ben anons söyleyeyim de.
Ah.
Evet arkadaşlar bir videomuz daha sonuna geldik.
Oldu mu?
Eğer beğendiyseniz beğenin ki devam edelim diğer formata ama bu farklı jelibonlar Türkiye'de ben olan hepsini buldum yani ama.
Hallederiz. Hallederiz. Üretirim ben.
Kendisi yapar.
Ya emin ol şundan daha iyisini yapabilirim şu jelibondan.
Bu çok kötü ya.
<laughs> Bir videonun daha sonuna geldik.
Ben bunu kıskanıyorum.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.